Herkese selamlar, sevgiler canlar dostlar. Bugün aldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde yani Arthur Baba ile gittik, avlandık, tren soyduk. Ondan sonra bana tabii ki de bir karar bırakıldı. Bu adamlar serbest mi kalsın yoksa öldürülsün mü? Ya biz tabii ki de Vahşi Batı'nın eee, korkulu rüyalarından biri olmak için Arthur Morgan'ı birazcık daha kötü yapıyoruz. Ondan dolayı da eee, o üç elemanı öldürdük. Şimdi bakalım neler olacak, neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar ben yorumları falan görüyorum. R D R yayınları, hani videoları öyle izleniyor. Ve gerçekten de yorumları çok hoşuma gidiyor. Yani bir arkadaşımızın e, R D R videosuna denk gelmeden önce morali gerçekten çok bozukmuş. Hemen ona bakalım. Bak abi iki gündür moralim bozuktu. Videonu izledim, moralim biraz düzeldi yazmış. Çok sağ olsun, var olsun. Yani dediğim gibi ya böyle bu tarz insanlara dokunabilmek bence hoş, güzel, eğlenceli. Ya dediğim gibi bakarsınız videolar gerçekten R D R videoları sizi eğlendirir. Ve biliyorsunuz bir sonraki günde bayram. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Ve bayramda biliyorsunuz video gelmez diye düşünüyorum. Çünkü yani artık anlık çekiyorum bu tarz videoları. Ve o yüzden de hurra deyip hikayeye giriyorum. Yani sizlerden ricam lütfen videoyu beğeniyorsanız bir beğeni atmayı, gerçekten e, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Ha, tüh be. Hala da ölmemiş bizim Pearson.
You'll pay me.
Biz tabii ki de treni soyduk, parayı getirdik.
For the moment, just rest.
Şimdi bakıyoruz ya. Bu arada sen nasılsın Arthur Morgan baba?
I think.
Aa, bir daha soyacağız treni.
Want me to go? Of course I look at always ugly.
Ay anasını satayım.
I still
Buralara geçiyorum çünkü kaydetmemiş. Neyse canım, bir daha yapalım görevi, ne olacak? Bir daha o kararıma saygı duyarsınız belki. En fazla küfredersiniz, ne diyeyim. Tam geriye geçmek istemiyorum. Ben bu oyunda ikinci kralım.
Okay, gentlemen, listen. Information kind provided by the O'Driscoll.
Kesin dediğim gibi şey bilgidir.
The train will be north from Big We're gonna off
Düzgün bilgidir. Güzellikle almışız. Yeni mekan. O kardan kıştan kurtulduk ya bir nevi. Ha, bunu da mı ben süreceğim ya? Oy oğlum, burada bir takılmıyordu değil mi lan? Suyun altından geçerken. Aha. Eh seni. Ay ananı satayım. Hadi. O iş bende reis, sen rahat ol. Bütün ağır işi ben yapıyorum be. Vur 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 vur, geldim. Geldim geldim geldim. Anasını sattığımının seni. Eskisinden daha iyi oldu be. Jose'nin beli kırılacaktı, az kaldı. <laughs> Bak şimdi o sandığı taşırken. Eyvah. Kızılderililer büyük ihtimalle. Sana da demir adam. Kartal gözü. Bunun değişik isimleri vardı ya. Kartal gözü. Bilmem ne, inek kuyruğu. At boku. Değişik isimleri oluyor ya. Bizim olayımız da o. Hadi binelim şu arabaya da gidelim. Ya yine ben tek kaldım ya. Valentine'a gidelim bakalım. Ya bunları normalde okumanızı isterim de oyun çok uzuyor öyle ya. Ben size anlatayım kısaca. Çiftlikte bir adam varmış. Adamın anasını ağlatmışlar. Ondan sonra hem toprağını hem çiftliğine çökmüşler. Olayı bitirmişler. Özeti bu. Lan bir arada bizim bir şey muhabbetimizi anlattı.
Thing about what he's talking about.
Ee, bizi bir yere gönderiyor. Elemanın tekinden para almamız gerekiyor. Biz de gidiyoruz adamdan, tamam mı, parayı almak için adam biraz bizi sinir ediyor. Çekip orada vuruyoruz adamı. Şey diyor ki, Jose diyor ki öyle şeyler yapmamayı öğretiyorum buna diyor. Daha basitleştirmeye çalışıyorum işleri diyor. Bakalım Başarabilecek mi? Hadi evlat. Bu atlar da hiç hızlanmıyor be. Arthur hiç söyler mi onu? Ne kadar da uzaktaymışız ya. <laughs> Tam bizlik bir yerde ya. Oo, bir sürü at var burada be. Ya Dutch da kafayı sıyırmış zaten. Bu kafasını kopartacağım onun da. Ne oluyor lan? Oo, bedavaya oldu. Bedavaya bir şeyler kaptık. Oo, atları daha da hızlandırdım lan. Nasıl oldu bu? Lan bize at veren zihniyeti ben... E şimdi bize at verilir mi lan? Tamam. O şimdi bir şey durdurmuyoruz zaten. E zaten oraya gittiğimizde de zaten kendi durur at. Aslanlarım onlar akıllı. Onlar uslu çocuk. Oy. Şş, oo. Nasıl zenginlik vakti? Ya birader sen bizim hep burnumuzu boka sokuyorsun ya. Heh. Bak o tefeci. O bize iş yaptıracak. O tefeci. Oy. Heh. Kamp payını alır. Heh. Bu, bu kadın işte dediğim gibi kampın temel taşı bak. Bu kadına bir şey olduğu zaman bizim kamp yok olur. Eh bir tane yakayım eh seni be. Yaktık bir tane. Ulan dur lan, kampı yakacağız. Ya geçen düşünüyorum Arthur Baba. Ya sen de düşünüyorsun, ben de düşünüyorum ama bizde eksik olan bir şey var. Sen gidiyorsun adamları vuruyorsun, ben sadece izliyorum. Baba yapma. Etme. Oğlum on numarada yere yerleşmişler ha.
Enough, 'cause I thank you.
<laughs> Strauss. Bu adam çok kral bir adam var ya. Bak e, Dutch'ın mesela diyelim soygun planlarında çevreyi çok iyi analiz ediyor. İşte e, planları gerçekten çok uygun planlar yapıyor. Ama farkındaysanız Blackwater'da da Mike'ın e, botlarla geçelim gibisinden bir muhabbeti olduğunda bir sıkıntı yaşamışız. Köpek herif. Gidelim de iki tefeci, tefeci işleri yapalım. Ya tamam Dutch beni sal. Adam da tam şey ama ha. Artık beni sal Dutch. Bu kim? Sen kimsin lan? John. <laughs> Evet, tefeci neredeydi ya? Bir dakika. Map'ten bir bakacağım. Tefecim nerede benim? Peter Swanson. Javier Escuela. Ben Javier Escuela'nın yanına gideceğim. Rota oluşturuldu. Durun bir dakika. Öncelikle bir giysilerimi falan bir değiştireyim ya. Neyim var neyim yok bakayım. Yok, tıraş olmayacağım. Ee, bir dakika, tıraş olursam nasıl tıraş olacağım bakayım. Fotoğrafı geç şimdi ya baba. Hah, tıraş ol burada. Bakayım. Böyle iyi ya. Saçlara bir yantinim yok ki süreyim. Bir yantinim olsaydı sürecektim. Üst baş. Heh, kıyafet değiştir. Şimdi takım ne varmış abi? Burası sıcak olduğu için bunu giydim abime. Ya bu kadar yani. Bence ya bence tamam ya. Silah şu yok bir dakika. Bozkır haydutu gibi de giyinmem ya. Heh, hödük olayım ben. Hödük olalım abi. Nerede benim at? Ben atı alır giderim. Hadi gidelim şuraya bir Javier Escuela'nın yanına. Bakalım bize neler söyleyecek, ne yapacak. En son içiyorlar galiba onlar. Bir gidelim ya. Zamanı geldi. Uf, dört nola giderim. Koşarım giderim dört nola hey. Koşalım gidelim dört nola hey. Ben o kuşu da vururdum da neyse. Bakalım yolda neler göreceğiz. Ne insancıklar göreceğiz. Bu sefer arkadaşlar yolda gördüğüm herkese hem yardım edeceğim. Gerekirse de vuracağım olur. Hayırdır lan? Eee?
Kampımızın bu kadar yakınında ne işiniz var lan? Dayı öyle artık. He? Kimsiniz lan siz? Şapkayı da alayım. Of, tam bana benlik oldu şapkada be. Neredesin evlat? Benim at bir yerlere gitmiş yine ya. Oğlum benim at nerede lan? Buradan kaç da biri bizi ihbar etmesin. Daha kasabaya yeni geldik. Hey partner. Oo. Gelene geçene selam vereceğim. Aha, fake attım dayı. Kasabaya geldik. Valentine'a geldik. Sessizlik. Sakin bir giriş yapacağız buraya. Yavrum benim be. Yavrum benim be. Böyle bir bakalım ya. Benim evlatlar nasıl? Hey partner. Zaten biz de oraya gidiyoruz ya. İnersem sıkıntıyı gösteririm sana aslanım. Sen kimsin lan? Bir dur kardeşim ya. Bir dur, gidip dönemedim ya. Vallahi dönemedim ya. Benim at da sizin burada dursun. Kardeş kardeş takılın, tamam mı? Burada bir üçgen var, bakalım şuraya bir girelim. Ha, fotoğraf çekme muhabbeti miydi bu? Eee ne olmuş kurda? Bu adam yüceltilir mi lan? Sarhoşun teki. Hemen bir tane bana bir sert bir viski verin. Heh, onu söylemeyeceğiz ya. <laughs> Ya bu adam da enayi gibi yatıyor bak. Bir zamanlar yaptık ama bunun tadı da bu iyi değilmiş. Bir tane daha ver dostum, bu iyi değil. <laughs> Çaresiz görse başlarım ama çaresizim diyor. Hmm, evet. Billy Midnight. E fotoğraf da çek diyor bak. Şimdi fotoğraflara baktık. Benim evlat burada. Uş! Nerede köpek seni? Oo, dayı dün akşam fazla içmiş. Oğlum ben bunu buraya nasıl park ettim? Nasıl çıkacağım?
This gonna be a long and painful. You think I won't?
Sakin ol evlat. Bir de silah falan çekiyor lan bana bu. Hayırdır lan? Dua et dostlarım burada. Yoksa senin o kafanı kopartmıştım şimdiye çoktan. Severdim de şimdi sevmeyeyim, dur. Atımı bir bağlayayım şöyle. Dayı buraya park ettim. Bir şey olursa numaram atın götünde yazıyor. Hey, biz geldik. Oh man. Oh ne? Hayda. Arthur Morgan'ı gördün mü? Nasıl göt etti? Kadı, kadınlara dedi ki, ay dedi yok dedi, o dedi bizi görünce dedi kedi gibi olur dedi. Ondan sonra vur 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 biz de vuralım birkaç kişi. Eee ben de varım, ben de varım. Ee, Oo. Aa, sıra sende. Sıra bende. Ben de vuracağım birazcık sana. Öyle herkese anasını sattım şerefsizi. Uf uf. Oğlum adam da iyiymiş lan. İyi dayanıklı çıktın dayı sen. Aha. Sen neye bakıyorsun? Ee, sen neye bakıyorsun? Ha, tek attım adama lan, o neydi ya? Lan. Ayda. Sen kimsin de bana vuruyor? Lan bıraksana lan beni. Bir bırak da ağzına bir tane oturtayım senin. Şapkam düştü, onu almam lazım. Anasını ensesine vurdum. Şiko. Of, bu fenaymış. Bak beni dışarı atma sakın. Sakın. Ah, rezil olduk.
Pretty boy, kidding boy.
What? Ee, Şişko.
Come on, I ain't started.
Woohoo! Evet bebeğim. Oh ananı satayım. Lan dur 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 dur. Ama şişko sen bittin oğlum. Şişko sen bittin oğlum. Şişko sen bittin. İta. Ay ananın ananın. Ya ağzına oturturum bir saniyede. Hadi göster bana Tommy gücünü. Ya bak abi boğazıma. Hadi hadi. Oy. Şişko o kadar kolay değilim ben. İşte şimdi sıçtım ağzına. Anasını. Sus lan. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben bunu döveceğim. Uf. Ee, anasını sattım şişkosu. Sen kime atıyorsun? Üstümü pislettin lan sen benim.
Stop! I beg you, stop.
Bundan sana ne lan birader diye.
I beg you.
Ah, keyfim yerine geldi ya. Kim o?
Sniffing about.
<laughs> Aa, aa, iyiyim iyiyim, bir şeyim yok gençler. Biraz keyiflendim.
I went to Blackwater.
Bu iki işe yaramaz enayi de yanıma vermişsiniz. Bir şişkodan dayak yiyorlar. Aha nerede? Anasını satayım. Ya aynen öyle.
What does that mean?
<laughs> Sen gelme ulan alı ayı diyor. Oy. Ya elbiselerim pis ya. Adamları ne şamarladım ama. Atım nerede lan benim? Evladım benim. Sen burada mıydın? Hadi gidelim. Oh. Tam hızlı gitmesini ben de biliyorum da şehir içinde hızlı gitmemeye çalışıyorum. Ee, iyi bir gösteri yaptık canım. <clears throat> İyi bir gösteri yaptım. Gel dostum. Hadi lan. Dua et de seni vurmadım. Ben dedim size ben çok kötü bir eleman olacağım. Ben bad boy olacağım. Neyse artık hızlı bir şekilde şunların yanına gidelim. Neredeyiz lan? Bizim çocuklar nerede? Bir dakika. Peter Swanson. Bunun yanına bir gidelim ya. Ama öncelikle şu bugünkü görevimizi zaten yerine getirdik. Kieran. Neredeydi bizim şey? Dayıyı geç ya. Jose. Jose benimle konuşmak istiyormuş. Herkesin sorunu var kardeşim. Hiçbirinin sorunu bitmiyor ki. Neyse kampa gidelim. Kampa gidelim. Ondan sonra bir bakalım ne var ne yok. Aman evlat. Sakın ola ki öyle atlamaya falan çalışma. Zaten yan görevlerle falan bayağı iş yapacağız biz. Bu, bu serüvende bayağı iş yapacağız. Onun farkındayım. Bir yandan da Warband, şey Warband diyorum pardon ya, Allah söyletti. Bir yandan da Bannerlord ayarlamaya çalışıyorum. Onunla bir yapabilirsek fena olmaz. At sürmeyi de mi unuttun Arthur? Mal beni görüyorsun, nasıl hala beni soruyorsun ya? O birileri at getirmiş. Nasıl indim lan ben öyle? Atı park edemediğim için. Eh, atı bağla çıkmıştı az önce. Bağlayalım da. Bu arada çok güzel bir yağmur yağıyor biliyor musunuz dışarıda? Atı bir okşayalım. Hey yavrum benim be. Hey yavrum benim be. Canını yerim senin. Ne var? Aha. Bir daha olmasın. Minik tırtıl. Üstümüz biraz pin, pislendi ya. İş pantolonu giyelim. Bu iyidir canım. Ondan sonra ee, gömleklerden şunu bir giyelim. Çok da namuslu oldum ya. Ne değişti? Üstümüz temizlendi en azından. Hey Dutch, senden daha yakışıklıyım, kabul et dostum. O zaman bu minik görevimizi burada bitiriyoruz. Bu minik videomuzu burada bitiriyoruz. Sizlerden ricam, lütfen videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Ha bir de yani Abone olduktan sonra bildirimleri de açın. Yani en azından e, YouTube'da izlediyseniz videomuzu ya da bizi takip ediyorsanız ilk siz izlemiş olursunuz. Yorum da patlatırsınız. Zaten yorumları elimden geldiğince hem okuyorum hem de cevaplamaya çalışıyorum. <laughs> Ondan dolayı e, bunu yaparsanız bence çok güzel olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Kendinize de çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.